Evet arkadaşlar, şu anda e, yayındayız. Brawl Stars oynayacağız kardeşimle.
Ya.
Birlikte uzun zamandan sonra beni tanıdınız mı bilmiyorum. E, ben Ramiz.
Senin bu nasıl bir
E, kardeşimle bugün Brawl Stars oynayacağım arkadaşlar.
bayağı da oynayacağız. bir saat otuz elli dakika falan. Bu chat'i falan gösteriyor bu.
Evet. Evet o hiç. Evet.
O kalsın öyle.
Şu anda arkadaşlar Brawl Stars'ımıza girdik ve
Evet.
şu anda evet giriyor gördüğünüz gibi.
Ee, biraz aşamalı oynayacağız. Sonra görevler geldikten sonra şey yaparız.
İkimize görev yaparız, evet.
Ee, görev yapıp oradan ekrana açıp ne çıkardığımı gösteririm.
Şu anda Ömer geldi.
Girelim.
Gel Ömer. Aşamalı, tamam.
Seç aşamayı.
Hemen seçtim. Girdik arkadaşlar.
Girelim.
İlk maçımıza girdik arkadaşlar. Şu anda ne geliyor?
Elmas kapmaca geliyor.
Ya.
Ne seçeceğim?
Ben elmas kapmacada çok, çok kötüyüm abi.
En yüksek.
Karakterlerime bakın arkadaşlar. Bakın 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 bakın. Bakın bakın Draco'ya kadar. Draco'ya kadar. dokuz seviye.